Yaşasın.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz.
Evet arkadaşlar, birkaç gündür bu şarkı ağzımda takılıyor, bir sürü türkü söylüyorum bir türlü. Şimdi arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Age of History ikinin yeni bir bölümüne daha karşınızdayım. Tabii ki de bu şekilde girmemiz gerekiyordu. Ee, en son İtalya ile Fransa'yı falan almıştık ve Nazi Almanyası falandır fistandır, onlara dalmayacaktım ben şu anda.
Falan filan derse.
Nazi Almanyası zaten dalamam, imkansız. Ee, Fransa'yı aldım. Fran İspanya'ya dalacağım bu bölümde, bekliyorum bu bölümü. Dalabilir miyim bilmiyorum. Muhtemelen dalamam İspanya biraz. Polonya dalalım. En iyisi bu şekilde. Zaten Türkiye'den ilişkimiz iyi. Zaten Sovyet diye bir şey kalmadı. Sovyet bayağı düştü. Evet arkadaşlar, birkaç gündür video gelmiyordu. Nedeni size söyleyeyim. E, el yıldırım çarptı filan. Benim bilgisayar e, bozuldu. Ethernet kısmı, onu düzeltiyordum. E, stokta olan videolarımı paylaşıyordum o sırada. E, bitti tabii ki de, o yüzden birkaç gündür gelemiyordu. Bu bölümde arkadaşlar İtalya'ya devam edeceğiz. Ben konuşamadım bir türlü. Şimdi neyse, bu bölümde ikinci Bulgar alırız, Yunanistan alırız ve Polonya doğru ilerleriz. Şimdi hemen şurada asimilelerimiz kalmış birkaç tane, onları yapalım. Ve şimdi ne kadar ordumuz vardı bizim? En son biz yüz bin ordularla devam ediyordu. üç yüz bin vardı burada şu anda. Bu üç yüz bin orduyla Fransa mı? Ne Fransa'sından? İspanya sınırına mı dayan dayanalım, ne yapalım? İspanya'nın herhangi bir ittifakı yok zaten şeyle savaşta, Danimarka ile. Bence biz bu bölüm direkt şeye dalalım. İspanya'ya dalalım zaten hazır savaştayken. Hazır savaştayken arkadaşlar ordusu da bayağı bir azalmışken hemen ona dalalım ve onu bitirelim. Ne oluyor bir, bir arkadaşım, bir saniye. Şimdi hemen şuradan arkadaşlar ordularımızı basıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sınıra ben şu şekilde bir ordular dağıtayım. elli bin buraya. elli bin de buraya göndereyim. Şu şekilde. elli bin de buraya göndersem iyi olabilir. İyi oldu, tamamdır. Şimdi direkt İspanya'da alalım. üç yüz bin orduyla yeter mi bilmiyorum. Muhtemelen yeterdir. Hemen asimlemizi yapalım. Birkaç tane asimlemiz kalmış, hemen onları yapalım. Evet arkadaşlar, asimlememizi de yaptık. Şimdi hemen İspanya savaş ilan edelim. Şu şekilde hemen savaş. Pa, bu ne lan? İspanya, Ekvador, Gines. E, Japonya tamam. Gelsin, sorun değil. Şimdi bakalım bu savaşımızda neler olacak. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi İspanya'yı yüzde yüz bir şekilde aldık. Şimdi hemen barışımızı yapalım. Hızlı bir şekilde başladık tabii ki de video ama tamam neyse, boş. Franco İspanya'sını şu şekilde alıyoruz. Bütün topraklarını aldık ve evet dedik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde oldu. Kendisi Danimarka ile savaştığı için benim için çok da zor olmadı. Çünkü orduları çoğu Danimarka'daydı. Hatta denizden bana bir çıkarma yaptı. Zaten onu şu anda görmüşsünüz, hızlandırmıştım ben zaten. Şimdi hemen şu ordularımızı biz bir, bir araya getirelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bayağı bir ordu var yani. Ee, ama yine de az tabii ki de. Şu orduları da biz bir araya getirelim bu arada, orduları unutmuşuz biz burada. Bunları hemen biz bir, bir araya getirelim. Ve bakalım toplamda ne kadar ordumuz var.
üç yüz bin orduyla aldığım yerden yüz elli, yüz altmış bin orduyla çıktım diyelim biz. Ce-, Cebeli Tarık'ı da alacağım bu arada. Cebeli Tarık, e, orada boş boş durmayacak tabii ki de. Hemen Gibraltar, e, hiç kimseye ittifak değilmiş. Tamamdır, hemen onu alalım o zaman. E, boş yere durmasın orada. Hemen onu alalım arkadaşlar. Buraya da hatta biz bir ordu gönderelim. Hemen Cebeli Tarık'a savaş ilan ederek arkadaşlar alalım kendisini. Zaten çok da güçlü bir ordusu olduğunu zannetmiyorum ben. Tamamdır, aldık zaten arkadaşlar direkt. Ee, çok da bir ordu kaybetmedim ben. Bu ne arkadaşım, bir saniye geri. Ha, pardon, ben e, Perslerle savaştaymışım. Persleri unuttuk biz. Evet arkadaşlar, Perslerle de biz barış yaptık. Teknoloji puanımız gelmiş, hemen onu verelim. Ve Portekiz'e saldırma zamanı geldi. Portekiz'e de saldıralım. Portekiz'in muhtemelen var vasalı. Ee, vasalları bayağı uzakta arkadaşlar. Gelene kadar ben Portekiz'i silerim. Hemen yapalım. Evet arkadaşlar, Portekiz'i bütün sınırına ordularımı dizdim ve savaş ilan ediyorum. Hemen arkadaşlar Portekiz'i de alalım. Portekiz'i de bitirdik arkadaşlar. Hemen barışımızı yapalım. Evet, Portekiz'de barışımızı yaptık. Hemen asimile işlemlerimizi yapalım. Şu şekilde onaylıyorum hemen, tamamdır. E, çok da bir şey yapmadık. Alt üstü bir İberya'yı falan topladık ama e, neredeyse dünyayı fethettim oğlum ben. Nasıl üçüncüyüm ben? Nazi, Nazi'den ne farkım var benim? E, ekonomi desen e, ta, tabii ekonomi benden daha çok ama nüfusu benden daha az. Ben nüfus, nüfus olarak daha çokum. İstesem saldırabilir miyim? Bilmiyorum. Neyse biz denemeyelim. Biz hiç oralara hiç girmeyelim. Bir sonraki bölümde arkadaşlar e, Nazi alırız ya da bir sonraki bölümde bir şekilde final yapmayı baş çalışırız. E, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hatta şu orduları ben bir toparlayayım. O şekilde bitirelim videomuzu. Ee, arkadaşlar video gelmemesi sebebi zaten söylemiştim. Bilgisayar bozuktu. Tamir ettim. Depodaki videoya falan attım. Ee, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.